Bir alkış alalım. O Starbucks ağası, o dullar ağası. Hayır hayır, o dullar ağası. Maho A, Bilo, Silo, Faşo ve dullar ağası.
Bilo.
Ağanın üç görevi var. Bir, en az iki hanımı olacak. İki, en az 20 çocuğu olacak. Üç, grubun bütün mırra ikramları ağalar karşılayacak. Bir alkış alalım ağalarımıza yine. Ve söz Maho Ağa'da.
Mıraları ikram ederim.
Duydunuz mu? Bilo Ağa,
Vallahi başlık parasını kaldırırım.
Silo Ağa,
Sarışın esmer fark etmez.
yeter ki ikinci olsun diyor. Buna da hediyem dul halamı veriyorum. Şimdi Faşo Ağa
Tek eşlikten yanayım.
ve dullar ağası konuşuyor.
Benim karım ne derse odur.
Onun karısı kim? Dullar ağasının karısı.
Burada yok, ben bekarım.
Onun için dulsun burada. Şimdi bir tane hanım alacağım, sen gel. Senin kocan burada mı? Ha, bu mu? Burada olsaydın en az 950 milyar vermesi lazım. Bir deve, bir tane de Ford kamyon veriyor. Vermezse seni rehin tutacağız abla. Şimdi bir eşarp getireceğim, başını bağlayacağım. Ayrılmayan unuttu beni.